Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk podcast'im ve hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. İnsanlar neden göç ediyor, neden göç ederler? Bunu konuşacağız. Bugün çağımızın en önemli konularından biri olan göç olgusunu ele alacağız. Neden milyonlarca insan evini, yurdunu geride bırakıp bilinmeze doğru bir yolculuğa çıkıyor? Bu sorunun cevabı aslında tek boyutlu değil. Gelin hep birlikte derinlemesine inceleyelim. <clears throat> Göçün temel nedenlerine bakacak olursak arkasında çok farklı sebep yatıyor. Bu sebepler genellikle itici faktörler, yani insanlar bulundukları yerden uzaklaştıran ve bir de çekici faktörler, insanları yeni yere çeken olarak iki ana başlık adında toplayacağız. İtici faktörlerde aslına bakarsanız birçok e, alt başlık var ama biz bunları dört tanesini inceleyeceğiz bugün. Çatışmalar ve savaşlar belki de göçün en dramatik nedenleri. İnsanlar yüzyıllardır savaşıyorlar birbirleriyle ve her savaşta mutlaka bir yer, bir taraf kaybediyor ve göçmek zorunda kalıyor. Can güvenliğinin kalmadığı, yaşamın tehdit altında olduğu bölgelerde insanlar hayatta kalabilmek için kaçıyorlar. Buna en yakın örneklerden bir tanesini yakın zamanda Suriye, Ukrayna gibi ülkelerden verebiliriz sevgili arkadaşlar. Ekonomik zorluklar ve işsizlikler de bunlardan bir tanesi. Yoksulluk, iş bulamama, temel ihtiyaçları karşılayamama gibi ekonomik sıkıntılar insanları daha iyi yaşam standartları arayışına itiyor. Özellikle genç nüfus geleceği için farklı coğrafyalara yöneliyor. Doğal afet ve iklim değişiklikleri, yine buna bir örnek verecek olursak Türkiye'de ülkemizde iki bin yirmi üç yılında bir çok ağır bir deprem felaketi yaşadık. Gerçekten birçok canımıza mal oldu. Bunlar kuraklıklar, seller, volkanik patlamalar gibi doğal olaylar ve iklim değişikliğinin etkileri yine yaşam alanlarını yaşanmaz hale getirilebiliyor. Bu da insanları yeni ve güvenli yerlere göç etmeye zorluyor sevgili dostlar. Siyasi baskı ve hak ihlalleri ne yazık ki demokrasi eksikliği olan bütün ülkelerde var. Baskıcı rejimler, ifade özgürlüğünün kısıtlanması, insan hakları ihlalleri gibi durumlar da bireylerin özgür ve güvenli bir yaşam arayışıyla ülkelerini terk etmelerine yol açıyor. Şimdi bu dört alt başlıklı ikinci ve e, önemli faktörlerden bir tanesi de çekici faktörler. Daha iyi ve ekonomik fırsatlar aslında çekici faktörlerin en başında geliyor. Yüksek ücretler, daha fazla iş imkanı, kariyer gelişimi olanakları insanları daha gelişmiş veya ekonomik olarak daha stabil ülkelere çekiyor. Eğitim olanakları da çekici faktörlerden bir tanesi. Kaliteli eğitim almak isteyen öğrenciler veya çocuklarına daha iyi gelecek sunmak isteyen aileler eğitim sistemlerini gelişmiş ülkelere yönlendiriyorlar. Daha iyi yaşam standartları da çekici faktörlerin alt başlıklarından bir tanesi. Bunlara en iyi örnek sağlık hizmetlerine Erişim, daha güvenli çevreler, daha temiz havalar, sosyal imkanlar gibi faktörler insanların yaşam kalitesini arttırma arayışında önemli rol oynuyorlar. Ve tabii çekici faktörlerden bana kalırsa en önemlilerinden bir tanesi de aile birleşimi. Halihazırda yurt dışında yaşayan aile üyelerinin yanına gitme isteği de önemli bir göç nedeni. Göçün psikolojik ve sosyal boyutlarına bakacak olursak da göç sadece bir yerden bir yere fiziksel bir hareket değil, aynı zamanda derin psikoloji ve sosyal etkileri olan bir süreçtir. Göç edenler yeni kültürlere, yeni bir dile ve yeni bir sosyal çevreye uyum sağlamak zorundadır. Bu süreç kimlik arayışı, aidiyet hissi, yalnızlık ve dışlanma gibi zorlukları da beraberinde getirebiliyor. Aynı zamanda gittikleri toplum içinde kültürel zenginleşme, iş gücü katkısı gibi olumlu etkileri olabilirken entegrasyon sorunları ve toplumsal gerilimler gibi zorluklar da yaşanabiliyor ne yazık ki. İşte buna sonuç olarak insanlar birçok karmaşık nedenle göç ediyor. Bu nedenlerin her biri bireysel hikayelerin ve küresel dinamiklerin bir yansıması. Göç insanlık tarihi kadar eski bir olgu ve gelecekte de hayatımızın bir parçası olmaya devam edecek. Önemli olan göçün ardındaki nedenleri anlamak ve bu süreçte insan onurunu koruyarak adil, insancıl çözümler üretebilmek. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere.